Erdal Usta ne içiyorsun sen?
Erol amcayla sigara içiyorum.
He. Erol amca da içiyor mu? Erol amca içmiyor ya sigara.
Yok, o kullanmıyor ya, zaten bıraktı ya. Sadece taşımayı bırakmış.
Ha, taşımayı.
<laughs> Birlik gibi orada sallanıyor.
İla.
Heh. Semir ne yapıyorsun? Tavşanlara mama mı veriyorsun? Acıkmışlar mı? İç iç tamam. Elleme.
<laughs> Şey, şaka yapıyorum.
Şimdi gel sana şimdi fırça atar, dev adama sigara verirsin.
İçinde kaldı duman. Üfle üfle.
Yok yok, şaka yapıyor ya.
Çekeyim mi fotoğraf?
Yok ya boş.
Tamam. Çek. Bu da el feneri gibi yanıyor ya. Güzel çekmiyor bunun fotoğrafı ya.
Çekmiyor değil mi? Ya bir şeye gittik. Bugün Karşıyaka'ya gittik. Yok, bu gene güzel çekiyor. Karşıyaka'ya gittik. Bu Hasan abi yok mu, Penci?
Hı.
Onun şeyinden çektik. Yani fotoğraf falan çektik. Olan arkadaş akşam karanlık. Sanki gündüzmüş gibi arkadaş.